Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte birbirinden farklı ve güzel 15 tane soruyu burada çözüp yorumlayacağız. Bugünkü sorularımızın tamamı problem sorularından oluşuyor. Ayrıyetten benim problemde eksiğim var diyorsanız konu konu olarak çözdüğüm problem sorularını da inceleyebilirsiniz. Bütün soruların PDF'leri Telegram kanalımda mevcut. Vakit kaybetmeden bir an önce sorularımıza başlayalım. Taşımacılık yapan bir firma 300.000 TL ödeyerek fiyatları 15.000, 25.000 ve 30.000 TL olan araçlardan 12 adet satın alıyor diyor. Fiyatı 15.000 ve 25.000 TL olan araçlardan eşit sayıda aldığına göre fiyatı 30.000 olan araçtan kaç tane almıştır diyor. Adım adım çözeceğiz şimdi. Bizim 3 tane aracımız var. Biri 15.000, biri 25.000, biri de 30.000. Şimdi 15 ve 25'lik olanlardan eşit alıyor. Bunlara x, x dersek toplam 2x oldu. Ve bizim toplam kaç aracımız vardı? 12. O zaman 30'a kaç kaldı? 12 eksi 2x tane kaldı. Şimdi binleri bir daha katmıyorum işin içine. 300 eşitleyeceğim direkt. Şimdi çarpma işlemi yaparsak buradan 15x geldi. Buradan 25x geldi. Buradan da 30 ile 12'yi çarparsak 360 eksi 60x geldi. Kaça eşit? 300'e. Buradan 40x geldi. 40x'ten 60x'i çıkartırsam 20x yaptı. 300'e eşit. 300'ü buraya atalım. Eksi 20x'i karşıya atalım. Eksi 20x karşıya geçerse 20x olarak geçer. 300 de buraya eksi 300 olarak geldi. 360'tan 300'ü çıkartırsak 60 oldu. X'imiz de buradan 3 oldu. Bize neyi soruyor? 30.000 olan aracı soruyor. X yerine 3'ü yazalım. 2 kere 3 6. 12'den de 6'yı çıkartırsak cevabımız 6 olmuş oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Biraz mantıksal bir soru. Bir kutuda 3 matematik, 5 fizik ve 7 kimya kitabı vardır. Kutudan en az kaç kitap alınmalıdır ki alınan kitaplar içinde kesinlikle en az bir tane matematik kitabı olsun diyor. Şimdi burada en az dediğine bakmayın. Direkt hani bir matematik, bir fizik, bir kimya seçerim değil. Kesinlikle ibaresi gördüğümüz için bizim en kötü ihtimali düşünmemiz lazım. En kötü ihtimalde ne olacak? Geri kalan kitapların tamamı bitmiş olmalı ki bizim alacağımız kesinlikle matematik olsun.
5 fizik ve 7 kimya toplarsak kaç yaptı? 12. En kötü ihtimalle düşündük. Alacağımız, yani bir tane daha eklersek seçeceğimiz 13. kitap bizim için ne olacak? Kesinlikle içinde bir tane matematik kitabı bulundurmak zorunda olacak. Yani cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey fizik ve kimya kitaplarının tamamının bitmesi gerektiği. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Şimdi bilet kuyruğu soruları çok da çıkıyor. Bir tane gişemsi bir şey yapalım. Şöyle burası başlangıç diyelim. Bu çizgimizi de kullanalım. Şimdi bilet kuyruğunda Mert baştan 18.ymiş. Saffet sondan 20. sıradaymış. Saffet Mert'ten öndeymiş. O zaman iki tane Cinali çizelim. Bu Saffet olsun. Bu da Mert olsun. Şimdi Saffet Mert önde ve aralarında 5 kişi varmış. Aralarında 5 kişi varmış. Mert baştan 18. kişiymiş. O zaman önünde 17 kişi var. Aralarında 5 kişi var. Bir kişi de Saffet olduğu için 6 kişi. Şu boşluğa, yani Saffet'in önüne kaç kişi kaldı? 11 kişi kaldı. 17'den 6'yı çıkartırsak. Aynı şekilde Saffet sondan 20. sıradaymış. Yani bunun arkasında kaç kişi var? 19 kişi var. 5 kişi aralarında var. Bir de Mert var 6 kişi. Sonda da kaç kişi kaldı? 13 kişi. Bu bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır diyor. O zaman 13, 5 daha 18, 11 daha 29 yaptı. Bir Mert bir de Saffet var. Bunları da saymamız gerekiyor. 2 de eklersek cevabımız 31 olmuş oluyor. Şimdi 3 yanlışın bir doğruyu götürdüğü test biçiminde uygulanan bir sınavda yapılan her net için 12 puan verilmektedir diyor. Her net 12 puan veriyor. 25 soruluk bir sınavda 2 soruyu boş bırakan ve 132 puan alan öğrenci kaç yanlış yapmıştır? Şimdi doğru var ve yanlış var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Daha kolay oluyor. Önce 132'yi 12'ye bölelim. 132'yi 12'ye bölersek 1, 12 çıktı. 12, 12'yi de 12'ye böldük 1. Yani bu öğrencinin 11 tane neti var. Şimdi 3 yanlış bir doğruyu götürüyormuş. O zaman ben yanlış sayısına bilerek 3x diyeceğim. Çünkü bir doğru gidecek ya. O giden doğru da x olsun. Şimdi yanlışa 3x dedim. İki soruyu boş bıraktığı için kaç tane doğrusu var buranın? 23 eksi 3x tane doğrusu var.
Peki 3x yanlış olduğu için x tane neye gidecek? 3 yanlış bir doğruyu götürdüğü için x tane doğrusu gidecek. Yani burada 23 eksi 3x eksi x kaça eşit olacak? 11'e. 23 eksi 4x'imiz 11. 11'i buraya atarsak eksi 11 diye geçti, 12 oldu. 12 eşittir diyelim. Eksi 4x de buraya atarsak 4x olarak geçecek. X'imiz buradan kaça eşit olmuş oldu? 3. Bize ne soruyor? Ya, kaçını yanlış cevaplamıştır? X gördüğümüz yere 3 yazarsak da 3 kere 3'ten cevabımız 9 olmuş oluyor. Burada yanlış sorusuna bilerek x demedim. Çünkü x desem x bölü 3 tane doğru gidecekti. Bir daha ben burada şöyle hani kesirli işlerle uğraşacaktım. 23 eksi x eksi x bölü 3 eşittir 11 yapacaktım. Buradan da soru çıkıyor zaten. İstediğimiz değişkeni verebiliriz. O sorun değil. Ama tam sayı gelecek şekilde ayarlarsak katsayıyı soruyu çözmemiz daha kolay olur. Çünkü öbür türlü rasyonele girdiğimizde işlem hatası yapmaya çok müsait bir hal almış oluyoruz biz kendimiz. Diğer bir soruya bakalım. Bir bisiklet tekerleği belirli bir yolu 3 dakikada 200 dönüş yaparak 27 dakikada alıyor. O zaman bu tekerlek birkaç dakikada dönmüş? 3 dakikada 200 dönüş yapıyorsa 27 dakikada x dönüş yapar. Bu bunun 9 katı. İçler dışlar çarpımı yapmama gerek yok. Bu da bunun 9 katı olacak. Kaç dönüş yapmış? 1800. O zaman her 2 dakikada 180 dönüş, 2 dakikada 180 dönüş yapıyorsa x dakikada 1800 dönüş yapar diyelim. Yine içler dışlar çarpımı yapmama gerek yok. Bu bunun 10 katı, bu da bunun 10 katı olacak. 2 ile de 10'u çarparsak cevabımız 20 olmuş oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Bir kesrin değeri 4 bölü 7'dir. Tabii ki de burada 4 ve 7 almayacağız. Çünkü x'ler sadeleşmiş olabilir. Bir bilinmeyen koyacağız yanına. Yani 4x bölü 7x yapalım. Bu kesrin payından 2 çıkartalım. Tamam 2 çıkartalım. Eksi 2. Paydasına da 7 ekleyelim. Paydasına da 7 ekledim. 4 ekledim. Kesrin değeri ne oluyormuş? 1 bölü 3 oluyormuş. Tabii ki de ilk kesrimizde yan tarafa yazalım da 4x bölü 7x. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile çarparsak ne oldu? 12x eksi 6 eşittir 7x artı 4 oldu. 7x'i buraya atarsak 12'den 7 çıktı 5x. Eksi 6'yı buraya atarsak 6 ile 4 topladık 10. X'imiz de buradan kaç oldu? 2. Bu kesrin neyini soruyor bize? Payını. X yerine 2 yazarsak 4 kere 2'den de cevabımız 8 olmuş oluyor.
Şimdi belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere çarptığında önceki yüksekliğinin 1 bölü 4'ü kadar zıplıyor diyor. Dördüncü kez yere çarptığında 50 santimetre zıpladığına göre ilk bırakılan yükseklik kaç metredir diyor. Tabii ki de burada santim cinsinden demiş. Onu da bir metreye çevireceğim. Şimdi ilk bırakıldığı yükseklik x olsun. Şimdi her seferinde 1 bölü 4'ü kadar yükseliyor. Zıplıyor. Tamam 1 bölü 4 yaptık. 1 bölü 4 yaptık. Sonra tekrar 1 bölü 4 yaptık. Sonra tekrar dördüncü kez yere çarptığında diyor bir daha 1 bölü 4 yaptık. Kaç zıplamış? 50 zıplamış. O zaman burada x çarpı 1 bölü 4'ün dördüncü kuvveti olarak alacağız. Ama 1 bölü 4'ün dördüncü kuvveti olarak yazalım hatta. 4'ün dördüncü kuvveti eşittir 50 oldu. Şimdi x çarpı 1 bölü 4'ün dördüncü kuvvetini alırsak 1 bölü 256 yapar. Buradan 50 oldu. Yani x bölü 256'yı biz kaça eşit bulduk? 50'ye. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir. 256'yı şurada 5 ile çarpalım. Sonuna 0 koyarız. 0, 3 elde 8, 2 elde 12. Yani 1280'di. Bir de sonuna 0 koyduk. 12.800 oldu. 12.800 ne bulduk ama biz santimetre. Bize metre soruyor. Metre için ne yapacağız? 2 tane 0 sileceğiz. Cevabımız 128 metre olmuş oldu. Yani E seçeneği. Tuğrul test kitabının önce 2 bölü 5'ini sonra kalanın 1 bölü 2'sini çözüyor. Şimdi verdiğimiz değişken çok önemli. Şimdi ben burada x dersem çok kesirlerle uğraşırım. 5x, burada 5'i gördüm. 5x desem 5x'in ikisini çözse 2x'ini geriye 3x kalır. 3x'in de 1 bölü 2'si 3 bölü 2x falan yazacağım. O yüzden gerek yok. Ben tam sayılarla uğraşmak istiyorum. Burada 10x yazayım. 10x yazarsam önce bu kitabın 2 bölü 5'ini çözmüş. Onu 5'e böldük. 2, 2 ile çarptık. 4x. Geriye kalan 10'dan 4x'i çıkartırsak geriye kaç x kaldı? 6x. 6x'in de 1 bölü 2'sini çözerse ne olur? 3x olur. Toplam 7x soru çözdü. 10x'ten de 7x'i çıkartırsak geriye 3x kaldı. 3x kaça eşitmiş? 60'a. X'imiz de buradan kaça eşit oldu? 20'ye. Toplam kaç sorudan oluşmuştur? 10x'ti toplam sorumuz. Ben geldim x yerine 20 yazdım. 20 ile 10'u çarpınca da cevabımız 200 olmuş oluyor.
Şimdi Derya ve Emel. Yaş, şimdiki yaşları toplamı. Hemen o zaman bir soruyu okumadan önce bir isimleri direkt yazalım. Bir yaş problemi sorusu. Derya'mız var, bir de Emel'imiz var. Bize soru neyi soruyor? Derya'yı soruyor. Arada neyi soruyorsa ona x diyelim. Arada hata yapabiliyoruz. Farklı şey x deyince hani sınavın veya sorunun hani hızlı çözeceğiz şeyiyle direkt bulduğumuzu işaretliyoruz ama bize öbürünü sormuş oluyor. O yüzden bize dediğine biz x diyelim. Derya'ya x diyelim. Hatayı en aza indirgeyelim yani. Emel buradan ne oldu? 36 eksi x oldu. Diyor ki Derya Emel'in yaşında iken, Derya Emel'in yaşındayken yani 36 eksi x yaşındayken Emel'in doğmasına daha 6 yıl varmış. Yani Emel daha eksi 6'da. Yani şu 6 yıl varsa eksi 6 olarak alabiliriz. Derya'nın şimdiki yaşı kaçtır diyor. Şimdi bunu bulmak için öncelikle kaç yıl geçerse geçsin öne veya arkaya gidersek iki kişinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez sorularda. Yani o zaman ben x'ten 36 eksi x'i çıkartacağım. Buradan 36 eksi x'ten de eksi 6'yı çıkartacağım. Birbirine eşit olacak. Bu eksiği dağıtacak olursam x eksi 36 artı x eşittir 36 eksi x eksi eksi ne yapar? Artı yapar. Artı 6. Toparlayalım. 2x eksi 36 geldi soldan. Sağdan da 42 eksi x geldi. X'i buraya atarsak eksi x'i artı x diye geçer. 3x oldu. 36'yı buraya atacak olursak eksi 36'yı 36 olarak geçer. 42'yi de 36 ile toplarsak 78 olur. Her tarafı 3'e böldüğümüzde de x'imiz buradan 26'ya eşit olmuş oluyor. Bir adamın şimdiki yaşı iki basamaklı AB sayısıdır diyor. İki basamaklı BA yıl geçtikten sonra adam yaşarsa yaşı 154 olacakmış. Yani AB'yi BA ile toplamış, 154 olmuş. O zaman ben burada bir çözümleme yapacağım. Yaş problemini biraz çözümlemeyle birleştirmiş. Sol tarafı çözümlersem 10A artı B. Sağ tarafı çözümlersem 10B artı A 154. Toplarsak 11A'mız oldu ve 11B'miz oldu. 154'e eşit. 11 parantezini alırsam ne oldu? A artı B 154. 154'ü 11'e böldüğümüzde 14 yapar. Yani A artı B buradan ne olur? 14 olur. Şimdiki yaşı en az kaçtır diyor. Yani A'nın küçük olmasını istiyor. A'nın küçük olması için B'ye verebileceğimiz en büyük rakam kaç? 9. 9 olduğunda da A kaç oldu? 5 oldu. Yani alabileceği en küçük yaşı kaçmış? 59'muş. Cevabımız B seçeneği olmuş oluyor.
3 kişinin yaşları toplamı 24'tür diyor. 3 kişinin yaşları toplamı 24'tür. En büyüğü 38 yaşında olduğuna göre ortancanın yaşı en az kaçtır? Şimdi yaş ortalaması 24 ise 3 kişinin. Şimdi biz ortalamayı nasıl buluyorduk? Toplam vardı. Burada tabii yaşlarla alakalı olduğu için toplam yaş bölü kaç kişi var? 3 kişi var. Kaça eşitmiş? 24. O zaman biz toplam yaşı ne yapacağız? 24 ile 3'ü çarparak bulacağız. 72. 38 yaşındaymış. 38'de çıkartırsak kaç kaldı? 34 kaldı. Şimdi iki tane insan var. Ortancanın yaşı en az kaç olabilir diyor. Şimdi bunun yarısını alırsak, şimdi en azı bulmaya çalışıyor 17. 17'ye 17 bir kere 17'ye 17 eşitlik yaratır. Ortanca olmaz. O zaman bir eksiltip bir artıralım. 16'ya 18 olsun. Toplamı 34. Burada en küçüğünün aslında alabileceği en büyük değerin kaç olduğunu gördük. 16. O zaman da ortancanın alabileceği en küçük değer de aynı zamanda kaça eşit olmuş oluyor? 18'e eşit olmuş oluyor. Yani soru bize en küçüğün alabileceği en büyük değeri de sorabilirdi. 16'da cevaplarımız arasında var zaten. Bir diğer sorumuza bakalım. Bir araç A ve B kentleri arasındaki yolu 2V hızıyla V hızıyla 8 saatte alıyor. Bu araç yolun 2 bölü 5'ini 2V hızıyla gittiğinde yolun tamamını yine 8 saatte gitmek için diyor. Kalan kısmını kaç V hızla gitmektedir? Şimdi yol 2 bölü 5 olayı olduğu için ben yolun tamamını 5x demek istiyorum. Şimdi V hızla 8 saatte 5x yol alıyorsa her tarafı 8'e böldüğümüzde V dediğimiz şeyi ne bulduk? 5x bölü 8 bulduk. Bu kenarda kalsın. Şimdi burada ayıracağız. Burası 2x, geri kalan yer 3x olsun. 2x'i kaç V hızla gidiyor? 2V hızla gidiyor. Yani 2V çarpı T, süreyi bilmiyoruz. T ne eşit oldu? 2x'e eşit oldu. Şimdi V gördüğümüz yere ne yazacağız? 5x bölü 8 yazacağız. Şimdi yazalım. 2 çarpı 5x bölü 8 çarpı t eşittir 2x oldu. Şu x'leri ben bir karşılıklı götüreyim en baştan. 2 ile 8 ile sadeleşirse 4 kalır. 5t bölü 4 eşittir 2. Altında gizli bir var. İçler dışlar yaptım. 5t'miz buradan 8'e eşit oldu. Her tarafı 5'e bölersek de t'miz 8 bölü 5'e eşit olmuş oluyor.
Şimdi ben 8 saatte gitmek istiyordum. O zaman yine 8 saatte gidebilmek için 8'den 8 bölü 5'i çıkartalım. Bunun altında gizli bir 1 var. 5 ile çarptım. 40 bölü 5 eksi 8 bölü 5'ten ne oldu? 32 bölü 5. Geri kalan yolu 32 bölü 5 dakikada alıyor, yani saatte alıyor. O zaman şimdi kaç V hızla gitmemiz lazım? Biz bunu bilmiyoruz. Biz buna x diyelim. Şu sola geçeyim. 32 bölü 5'te gittim. Kaçlık yolu? Ya x demeyelim şurada. Çünkü x değişkenimiz var. Y diyelim. Veya şöyle yapalım. YV diyelim. Y'yi bulalım. Daha kolay olsun işimiz. YV eşittir. Kaç x'te olacak? 3x'te. Şimdi V dediğimiz yere biz kaç yazıyorduk? 5x bölü 8. Yani y çarpı 5x bölü 8 çarpı 3x bölü 5 eşittir 3x oldu. X'leri sadeleştirdim. 5'ler sadeleşti. 8 ile 32'yi de sadeleştirirsem 4 oldu. 4y'miz 3'e eşitse y'miz buradan 3 bölü 4'e. Yani 3 bölü 4 V hızla gitmiş. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Çok güzel bir hareket sorusu. Burada önemli olan çok fazla işlem kalabalıklığı var ama adım adım yapınca biraz da fazla değişken giriyor işin içine. Kolay bir şekilde sorumuzu çözebiliyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. A musluğu bir havuzun 3 bölü 4'ünü 6 saatte, B musluğu da aynı havuzun 2 bölü 5'ini 4 saatte doldurabiliyor diyor. A ve B musluğu birlikte bu havuzun tamamını kaç saatte doldurur diyor. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. İki farklı çözüm yolu yapalım sağda ve solda. Birinci yolumuz. Şimdi bu havuzun 3 bölü 4'ünü A havuzu için yapalım. 6 saatte dolduruyorsa 4 bölü 4'ünü yani tamamını x saatte doldursun diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. 6 eşittir 3x bölü 4 oldu. İçler dışlar yaparsak da tekrardan 24 eşittir 3x'ten x'imiz buradan 8 oldu. Sonra B havuzu için bakalım. 2 bölü 5'ini 4 saatte dolduruyorsa yani 5 bölü 5'inin tamamını y saatte doldurur diyelim. İçler dışlar yapalım. 4 ile 1'i çarptığımızda zaten 4 olur. 2 bölü 5 çarpı y oldu. 2y bölü 5 yazalım hatta daha düzgün olsun.
Bunun altında da gizli bir var. İçler dışlar yaparsak 20 eşittir 2y'den y'miz buradan 10 oldu. Şimdi birlikte doldurmaya bakacaksak ne yapacağız? 1 bölü 8 dakikada doldurdu, tamam. 1 bölü bu da 10 saatte doldurabiliyormuş. Birim zamanda yaptığını. Çarpı kaç saatte doldurur diyor. T. Şimdi 1'e eşit olacak. Tamamını doldurmaya bakıyoruz. Şimdi burayı 5 ile burayı 4 ile çarpalım. 40'ta eşitleyelim. 5 bölü 40 artı 4 bölü 40 çarpı T eşittir 1. 9 bölü 40 çarpı T eşittir 1. T'miz de buradan ne eşit olmuş oldu? 40 bölü 9'a eşit olmuş oldu. Çünkü 49, şöyle yapalım hatta. Her iki tarafı 9 bölü 40'a da bölelim. Şimdi 1 bölü 1 zaten. 1'in altında gizli bir 1 var. Şurada göstereyim. İkinciyi de ters çevireceğiz. 40 bölü 9 olacak. Çarparsak da 40 bölü 9 oldu. Veya işte burada sadeleştirmeden de görebiliriz. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Bu bizim birinci yolumuz. Aslında ikinci yol da birinci yola benzer bir yol. Şimdi ikinci yola bakalım. Şimdi burada 3 bölü 4'ün diyor. Burada da 2 bölü 5'in diyor. 4 ile 5'in bir ekokunu alayım. Mesela 20x dedim ben havuzun tamamını. Ondan sonra 3 bölü 4'ünü 4 saatte dolduruyorsa, yani 20x'in 3 bölü 4'ü, şimdi A musluğu için bakalım. 20x'in 3 bölü 4'ü kaç x yapar? 5, 15x yaptı. 15x 6 saatte dolduruyorsa bunu 6'ya bölelim o zaman. 3'e böleriz. 5 bölü 2 oldu. Yani 5x bölü 2. Bu ne? A musluğunun bir saatte doldurdu. Şimdi B musluğuna dönelim. 20x çarpı 2 bölü 5. Sadeleşirse 4, 8x yaptı. 8x de kaç saatte dolduruyormuş? 4 saat. O zaman bir saatte kaç doldurduğunu bulursak 2x olur. 2x de ne yapar? Bir saatte doldurdu. Şimdi şöyle bir aşağıda yapalım. 5x ile 5x bölü 2 ile ne yapacağız? 2x'i toplayacağız. Bir saatte ikisinin topladığını bulacağız. Çarpı t diyeceğiz. 20 20x eşit olacak. Şimdi bunun altında gizli bir 1 var. 2 ile çarparsak ne yaptı? 5x bölü 2 artı 4x bölü 2 yaptı. Yani buradan 9x bölü 2 yaptı. 9x bölü 2 çarpı t eşittir 20x oldu. X'ler sadeleşir. Şu sağ tarafı hafif bir silelim.
Şurayı da sildim yanlışlıkla. Heh. Sonra her tarafı ne yapmam lazım? 9 bölü 2'ye bölmem lazım. Burası sadeleşti zaten 9 bölü 2'ye böldüğüm için. Burayı da 9 bölü 2'ye böleceğim. T eşittir. Şimdi 20'nin altında gizli bir 1 var. Alttakinde ne yapacağız? Rasyonel sayılarda bölme işlemi ters çevirip çarpacağız. 2 bölü 9'dan buradan da 40 bölü 9'u yine bulmuş oluyoruz. İki türlü de soru çıkabilir. Bir rasyonel sayılarla uğraşmamak için 20x diyerek bir de normal bildiğimiz ters orantı problemi çözerek. Şimdi bakalım. %40 karla satılan bir gömlek satış fiyatı üzerinden %40 indirime uğruyormuş. Zararını soruyor. Şimdi biz bu gömleğe 100x diyelim. Hatta direkt 100 de diyebilirsiniz. Bir şey fark etmiyor. %40 karla satılıyorsa 40 üstüne ekleyeceğiz, yani 140 olacak. 140x de satılıyordu. Şimdi %40 indirim yapılmış. 40 bölü 100 ile çarpalım. Bu sıfırlar sadeleşti. Bunda da bu sıfır sadeleşti. 56x yaptı. Yani 140x'ten 56x'i çıkartırsak ne yaptı? 84x oldu. Yani 84x ile satılmaya başladı. Alış fiyatı kaçtı? 100x'ti. 84x ile satıldıysa zararını soruyor. Direkt yüzde uğraştığımız için aralarındaki farkı yüzde olarak zaten biz hesaplamış oluyoruz. Ne oldu? Yani %16 zarar etmiş olduk. Yani burada x demektense 100x dersek bir daha yüzdelerle falan da uğraşmayız. Zaten aralarındaki fark, ekleme, çıkartma hep eksikse zarar, fazlaysa kar olarak hareket etmiş oluyoruz 100x kullandığımız zaman. Şimdi çok güzel bir soru bu. Bir tüccar elindeki malın bir kısmını %20 karla satıyor. Kalanını %50 karla satıyor. Ortalama %44 kar elde ettiğine göre diyor. Şimdi ben burada 100 birim olarak düşüneceğim. Bizde %20 kar ettiği yüzde kaçıdır diyor. O zaman ben yine 100x diyelim. Veya 100 diyelim hatta, burada iki bilinmeyenle uğraşmamıza gerek yok. Direkt 100 dersek de sonuç çıkar. Şimdi x'ini %20 karla satsın. Artı şimdi 100 eksi x'ini de ne yapacak? %50 karla satacak. Sonuçta 100 birime ne yapılmış oldu? %44 kar elde edilmiş oldu. O zaman burayı sadeleştirelim. 1 bölü 5 yaptı. Yani x bölü 5 geldi buradan. Buradan 1 bölü 2 geldi. Yani oradan da çarparsak 100 eksi x bölü 2 geldi. Buradan da yüzler sadeleşti. Kaça eşit olmuş oldu? 44'e. Şimdi burayı 2 ile burayı 5 ile çarpacağım ben bir. Çarptık 2 ile 2x bölü 10 Artı burası ne oldu? 500 eksi 5x bölü 10 eşittir 44 oldu. Toparlarsak paydalar eşit. Şurayı eksi olduğunu göstereyim de karıştırmasın. 500 eksi 3x bölü 10 oldu. 44'e eşit. 44'ün altında gizli bir 1 var. İçler dışlar yapalım. 500 eksi 3x kaça eşit oldu? 440'a. 440'ı buraya, 3x'i de buraya atalım. 500'den 440 çıkartırsak 60 oldu. Eksi 3x'i de buraya atarsak 3x oldu. X'imiz de buradan 20 oldu. Yani zaten 100 birim almıştık. 20'sini %20 karla satmış. Yani %20 karla sattığı ürünler toplam malı neyine eşit olmuş oldu? %20'sine eşit olmuş oldu. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça